Evet arkadaşlar, bugün A101'den aldığımız PİRAHNA marka geri görüş kamerasını monte edeceğiz. Burada görmüş olduğumuz bazı özellikleri var. Full HD, G-SENSÖRÜ, TF kart, fotoğraf çekme, mikrofonla kayıt özelliği var. Geri görüş kamerası var. 2 adet kamerası var. Şöyle bir kutuda geliyor. Aynası bu. Şurada bazı özellikleri var. Şurada tuşları var. Kamera pek zoomlayamadı ama şöyle yaparsak görünecektir. Kutu içeriği şu şekilde. Burada bir adet 12 volt girişi var. Kablosu bayağı bir uzun. Şu geri görüş kameramız. Bunun da yine kablosu bayağı bir uzun. Ben daha önce test ettim, çalışıyordu. Şimdi montajını yapacağız ustamızla birlikte. Şunlar plastik lastikler. Plastik lastik, evet. <laughs> Bunlarla beraber normal aynanın üzerine tutturacağız. Şöyle de bir garantisi var. GARANTİ belgesi, kullanım kılavuzu falan vesaire. Bakalım nasıl olacak.
Abi arkada Yılmaz var. Sen de bak. 2 dakika git de gel.
Şöyle.
Şundan bir tane al, al gelsene. Şöyle tut ona babasını anlat.
Şöyle de bir arkası var. Ön kamerası da şu şekilde.
Beyazdan oraya gelme. Ne için aldın onu?
Bakalım iyi performans verecek mi?
He buyur abi.
Tabii ki Çin malı her zaman olduğu gibi.
Kaldırır, zinciri kaldırır canım.
Bu şekilde
Karşı. Ön taraf, ön taraf.
aracımızın montajını yapacağız.
He.
Aracımız Dacia Dokker 2013 model.
He köşe. Köşenin bir yanı.
Siyah.
He.
Da ustamız.
Bir de bu sol şoför tarafı.
He.
Şimdilik kolay gelsin.